Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte <clears throat> Roblox'ta daha fazla oyun oynamam lazım diye bir oyun oynayacağız. Başlayalım o zaman. Şimdi biz okuldan geliyoruz. Şoför abi bizi getiriyor. Tamam.
Bunların hiçbiri şimdi yenmeyecek oğlum. Karnın ağrır. Yok öyle bir şey.
Hemen kapıyı açtım. Aa, bu babam galiba. Mavi ekran niye izliyor bu? Neyse. Yine çantamı bırakmak burası tuvalet.
Ayaz durmuyor.
Azıcık sesini kısayım.
Ben de gideyim dedim düğüne. Ben orada dururum.
Çantamı çıkardım.
Sen annenle geleyim.
Ne oldu oğlum?
Aa, onları alırız biz gelin. O mamayla değil.
Heh, bıraktım çantayı. Şimdi banyo yapmam lazım.
Oradan da gelmeyecek o.
Burada Türkçe yazıyor. Şu an banyo yapıyorum. Heh, bitti banyoda. Şimdi pijama giyip oyuna geçeceğiz. Sonra zurnanın zırt sesi gelecek. Çünkü bilgisayarı açtım. Annem şimdi duyacak. Aha, o gürültü nedir diyor. Bilgisayar olmasam iyi olur. Aha, şimdi yakalandık. Oh hayır, annem daha da uyanmıştır. Az önce hatırladım, dualarımı yapmayı unuttum. Evlat, dün sana ne söyledim? Ah, fakat anne ben bu oyun oynamak istiyorum. Hayır, yapman gereken işlerin var. Hatırla, onları daha hızlı yaparsan daha hızlı oynayabilirsin. Evet, haklısın diyor bu karakter. Belki çöpü çıkarabilir ve sonra oynayabilirim. Kardeşim ben oyun oynamak istiyorum ya. Bu mu çöp? Tamam.
Ayağım üşüyorsun oğlum.
Attım bu çöpü. O ne böyle? Kocaman burger yap diyor. Sıkıştım. Nerede bu diğer çöp? Ha. Şimdi atalım bunu da.
Kaç çöp kaldı? Şu şey. Ha, buradaymış. Aa, attım bunu ama daha nerede çöp kaldı? Buradakini atmıştık herhalde. Evet attık. Allah Allah. Burada çöp var mı? Var. Tamam, bunu da attım mı herhalde biter. Heh, tamam, şimdi anneyle konuşabilirim. Bu arada anneciğim akşam oldu da ne zaman oynayacağım ben sorma ayıp. Çöpleri çıkardım. Şimdi oyun oynayabilir miyim? Hmm. Hayır. Önce git ve bana bir bardak su yap anne. Oğlum. Oh iyi anne, sorun değil. Şimdi su koyacağız anne. Evet. Şimdi şu kovayı aldım. Yok, bardağı. Orada kova diye gözüküyor bana. Şimdi koyuyoruz suyu. Allah. Ya bu su niye morlaştı? Allah Allah. Çok teşekkürler. Şimdi oyun oynayabilir miyim? Hmm. Hayır. Oğlum daha ne oldu ya? Önce tuvaleti aç. Ö ya günlerdir tıkanıyor. Güzel. Anneciğim sen herhalde bana durmadan iş yaptıracaksın ya. Şunu bir alayım ben. Kapat şunu. Ne alamıyorum ben bunu ya. Ha şey dur, pardon. Etrafı silmeyeceğiz. Şununla şey yapacağız. Aç. Al. Oh, ben yaptım şimdi anne. Teşekkürler oğlum. Teşekkür ederim. Şimdi oynayabilir miyim? Hadi lütfen. Bunu düşünmeme izin ver. Ee, hayır. Neden, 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 neden diyor. Önce zeminleri süpürme.
Okey, sonra. Allah'ım ya Rabbim. Herhalde senin yaptırmayacağın iş kalmadı ya. Bu ne? Ha, şey, evi patlatma.
Neden yani?
Bilmiyorum. Bunu da temizledim. Evin hizmetçisi gibi oldu karakterim. Hı. Bitti artık. Lütfen artık oyun oynayabilir miyim? Lütfen. Şimdi oynayabilir miyim? Vay, bu hızlıydı. Tabi. Bence daha zorlu bir işe ihtiyacım var. Hayır, ben yapamam. Bu yeterli. Mazeret yok evlat. Hadi bana biraz yemek yap. Oha. Tamam. Şurada bak. İki tane hamburger aldım. Heh. Artık bunlardan sonra lütfen e, oyun oynayabileyim ya. Tamam. Şimdi anneme götürebilirim. Al. Hey anne, burada yemeklerin var. Vay canına, bu lezzetli görünüyor. Evet, şimdi anneye girdin. Vay canına, bu iyiydi, teşekkürler. E, daha ne yapacağım? Yani şimdi oynayabilir miyim? Hmm, herhalde henüz boy değil. Lütfen yarın sabah için arabamıza yakıt doldurmaya gidin. Oha. Yani gidin de benzincide doldurun ya. Allah aşkına. Al. Tamam. Şimdi de saat geç oldu, yat diyecek. Ve sonunda yaptım şimdi. Harika iş. Lütfen şimdi oynayayım. Hmm. Biliyor musun? Bunu düşünmeye geldim. Biliyorum arkadaş, artık geç. Lütfen yatağınızı hazırlayın ve uyuyun. Sağ ol be. Allah, o kadar iş yaptım sonra yat de. Olacak iş mi? Okey, şimdi anne. Ne yapıyor la bu? Ay, yatağın altına bir şey çıkarttı. Evi patlatıyor galiba. Evet, ev patladı.
Ev yandı <laughs> bitti, kül oldu. Aa, şey sabah oldu, servis şoförü geldi. Ah, burada dünyada ne oluyor? Abi rolünü büyütme valla. Oyun oynattırmadı annemiz, evi patlattık biz de. İyi son. Gerçekten mi? Güncellemeler için bizi destekleyin. Ee, neyse arkadaşlarım, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.